Yalnız kırk stack yapacak dedik, doksan stack olmuşuk ya. Oğlum. Bir ultim bekliyorum, bekle. He, iki versus bir atacağım şimdi, izleyin. Gel gel gel. <laughs> Hepinize selam canlar. Ben Mertcan. Bugün sizlerle birlikte top lane'de Nasus oynayacağız. Karşımızda en sevdiğim şampiyon Trundle var. Valla e, altı level'e kadar herhalde bir şey yapamayız bu adama. W onu counterlıyor. Yani saldırı hızı olmadığı zaman Trundle biraz daha çöp diye düşündüğüm için Nasus aldım karşısına. Bakalım doğru analiz etmiş miyiz, göreceğiz bakalım. Ürünlerden bahsedecek olursak ölümcül tempo, zafer, efsane hız, son direniş, ikinci şans ve gözü kara olarak girdik. Tutuşturu var. Bunu göz önünde bulundurmamız lazım. Ee, erken şeyde erken oyunda takasa girmemeye çalışacağım. Farm yapacağım. otuz kırk stack olduğumda altı levelde bir kafasını atlamayı deneyeceğim. Ee, ilk item direkt donmuş yürek almak isteyebilirim ya. Aslında hasarı boş verip e, Ninja tabisi üstüne donmuş yürek bir de çivili zırh çekersem bu adam beni öldüremez diye düşünüyorum ama bir bakalım bu build'in nasıl yaparız diye göreceğiz. Belki araya bir tane pırıltı sıkıştırabilirim. Bir tane pırıltı sıkıştırabilirim, evet. Şöyle vurup çıkalım. Amacımız şu an takasa girmek değil. Takasa girersek zaten her türlü kaybediyoruz. birde, ikide, üçte, dörtte, beşte kaybediyoruz. altıya kadar kasacağımız siteye kasalım. Sonrasına bakacağız. Büyük farm atacağım Q'mu, o yüzden bunu atmayacağım direkt. Oğlum koca duvarı önüme dikti. Lane'i adam istediğim gibi oynuyor. Benim üstümde kalıyor lane. O yüzden ileride yakalanıp e, sıkıntıya girecek derdimiz yok. Böyle bir sıkıntımız olmadığı için W'yi bir atayım da sana kanka, bir yavaşla. Canımız dolacak zaten. Doran kalkana başladım. Q'yu yanlış yere attım ya. Q'yu yanlış attım. Yakalarsın herhalde. Flash'ını aldık, güzel.
Güzel. Kayn'ın e, şeyi ekstra oldu. Yenge ekstra oldu. Ananın lan oğlum ayağım takıldı diye yanlış minyona vurdu. Çara bak ya. Hemen base atalım biz de. Teleportu yok. O yüzden bayağı bir wave kaybedecek burada. Bayağı minyon kaybedecek. Bu bizim için iyi oldu. Pırıltıyı önce alayım diyorum ben. Bir tane de bot alalım giderken. Böyle üç gold var. Şimdi pırıltıyı aldık. Pırıltıyı aldıktan sonra şimdi ben e, bir ninja tabisi çekeceğim. Bir tane donmuş yürek çekmeyi düşünüyorum. Ondan sonra üçlü kuvveti bitirip devamında bakalım karşıya full A D'ler. Evet, donmuş yürek bu el lazım olacak. Twitch Lulu var karşıda. Evet evet öyle yapalım. Yalnız kırk stack yapacak dedik, doksan stack olmuşuk ya. Oğlum güzel. Güzelce indirdik. Bu iyi oldu. Beklediğimden fazla stack kastım ya. Ben bu kadar stack kasmayı beklemiyordum. Stack'e bayağı iyi kastık. Takımda troll var arkadaşlar. Evet. Takımda troll var. Trundle ölecek burada bilerek. Bari wave'i almasa. Şimdi şunu aldık. Şuradan şunu aldık. Teleportu yapıştıralım. Bir tane de şundan alayım. Ya gereksiz ama alayım gene de. Öldürür inşallah Trundle onu. Güzel. Brand öldü. Burada bana bir şey yapamazlar ultim olursa. İkisini de yerle bir ederim. Wave bana gelecek. Bu adam da farm alamayacak. yüz elli stack oldu. Dakika sekiz. İyi. Ay ananı lan yanlış vurdun. Ona değil öbürüne vuracaktın. Oha. Yarıcan vurdum neredeyse. Oha. Hasara bak. Buna dive atacağım burada. Wave'i biraz daha biriktireyim. Ay, kuleden hit yemesem iyiydi ya.
Çok güzel ya. Kuleye vurabildiğim kadar vuracağım burada. Kayn'ı da keserim ama manam yok. O yüzden zorlamayacağım. Manam yok ya. Manam yok. Kuleye vurayım tamam. Mana yok. Mana yok. Mana yok kanka ya. Mana yok ya. iki üç tane Q atayım da hazırlayın bunu dive'a. Şöyle. Oğlum minyonlar. <laughs> Oğlum. Ultim yok, o yüzden girmeyeceğim. Yanındaki Zed abine mi güveniyorsun? İkinizi de parçalarım. Bir ultim bekliyorum, bekle. He, iki versus bir atacağım şimdi, izleyin. <laughs> Gel gel gel. <laughs> Zed bana geliyor herhalde ya, gözükmüyor şu an. Botu basayım da ne olur ne olmaz. <laughs> on beş can şey on beş kili var. Adam çalıda pusuyormuş. Bir tane vuralım sırtına.
<laughs> Gelin. Gelin. <laughs> En çok bana vuracaksınız. <laughs> Oğlum geleni kesiyoruz, gideni kesiyoruz. Bu nasıl bir çağrı? Oo. Kanka. Ben zaten açıyorum. Adamlar bende. Oğlum sıkıştım lan. Aa, attım ultiyi ya. Ultimiz yok şu an, savaşamayız kimseyle. Ultim yok ya, ultim olsa.
Güzel güzel. Güzel video oldu ya. Yani bakayım üç yirmi bir A şey var. Destek var takımda dokuz on bir. Yani otuz iki kere ölen bir bot lane'imiz var. Lan oğlum Lulu nerede? Lulu seni öldüreceğim ilk başta, biliyor musun? Abi Allah sizi kahretsin. Beni beni var ya maymun ettiler ya. Kanka vallahi bu Lulu bitiriyor beni ya. Ama Viego taşıyor buradan. Güzel.
Karşıya baksana, yirmi beş kill alan Twitch şey Z yirmi on sekiz kill alan Twitch var. Bizim takım skorlar hep düz skorlar. Bak hiçbiri böyle çok fitlememiş. Ben, ben bile yani. Ama işte kazandık. Evet, fitleyen desteğe rağmen oyun kazandıran Nasus olur bunun başlığı. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.